Herkese selamlar, sevgiler. Ben Mustafa Karkin, Didim Turp Emlak'tan yine yeni bir video ile beraberiz. Bugün bir villa tanıtımı için Mavişehir'e geldim. Bu villamız 4+1. 4+1, 200 metre arsa içinde araç otoparklı, yol cepheli, yani önü açık, denize 300 metre mesafede, buradan da havlunuzu alıp denize gidebilirsiniz. Bu arsamız 200 metre arsa içerisinde araç otoparklı, sıfır iskanlı, panjurlu, çift teraslı, ayrıca deniz manzaralı bir villamız. Bu villamızda 3 tane banyomuz, 4 tane de WC'miz var. Birazdan dışarıdan başlayıp villamızın iç kısmına doğru sizle tanıtmaya çalışacağım size. Ayrıca lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir tıkla zil seslerini de açarsanız diğer videolarımı görmeniz açısından, menfaatiniz açısından iyi olacaktır diye düşünüyorum. İyi seyirler. Evet değerli misafirlerim, bugün Mavişehir'de demiştim. İki tane burada, iki tane villamız var. İkisi de bitişik, yan yana, bitişik nizam dediğimiz ama yol cepheli, yol cepheli. Her biri 200 metre arsa içinde müstakil girişli, sıfır, panjurlu, çift teraslı. Ayrıca diğer terasın bir tanesi komple deniz manzaralı. Buradan da denize 300-350 metre ortalama mesafede araç otoparklı villamız. Hısım akraba yan yana almak isteyenler de bunu düşünebilirler diye düşünüyorum. 30 Mart 2022 tarih itibariyle bu villamızın her biri müteahhit firmanın liste fiyatı 2 milyon 900, pazarlığı var diyor. Ayrıca çevremizi de ben size paylaşmak istiyorum. Evet, villamızın bulunduğu mevkinin çevresini kısa sizle paylaşmak istiyorum. Villalar bölgesi denize 350, biraz da ben eklemiş olayım, abartmış olalım, 400 metre mesafede 2 adet villamız, 200 metre arsa içinde her biri 2 milyon 900 pazarlığı da var diyor müteahhit firma. Çevresini kısa sizle paylaşayım. Bulunduğumuz yer Didim'e 3,5 kilometre. Burada iki tane villamız yan yana, ayrı giriş, araç otoparkları, müstakil girişleri ve yol cepheli. Çift teraslı demiştik. Hem denize bakan hem de doğaya bakan terası mevcut.
Yeni otopark giriş rampa çimentosunu dökmüşler. Şöyle atlayalım. Bahçemizi bir görelim. Burada iki tane yan yana iki adet villamız var. Geniş bir bahçesi, araç otoparkı. Araç otoparkı. Yine burada bir geniş verandamız var. Masa sandalye atmak için ideal. Önünde bahçe alanımız. Biraz önce dediğim gibi bu da yan taraftaki villa. Ben bir tanesini sizle paylaşacağım. Çünkü simetrik aynı. Büyüklük aynı. Araç otoparkımızı da paylaşayım. Araç otoparkımız çok geniş. Çok geniş. Baya baya geniş. İki araç yan yana da sığabilir rahatlıkla. Şöyle bahçemize bir gezelim. Bu villamız 0 2 milyon 900 liste fiyatı. L şeklinde bahçemiz gidiyor. Şu açıdan da şöyle bir bakalım. Çoğu villada, bu fiyat aralığındaki çoğu villada öyle söyleyeyim ben. Araç otoparkı bulmamız biraz zor oluyor. Bazı parsellerde bu olmuyor efendim. Parsellerde bazen olmuyor. Şimdi villamızın içine girelim değerli misafirlerim. Müteahhitimiz dış kısmını da 60'a 120 granit yapmış. Girelim bakalım. Evet, çelik kapımızdan içeri girdik. Salonumuz. Mutfak kısmı salonun ayrı bir köşesinde oluşu, hep söylüyorum. Salonda oturma alanını kısıtlamadığı için ayrı düşmesi her zaman büyük bir avantaj. Şöyle de göstereceğim ben. Elektrik panjur demiştik. Sineklikleri var.
Mutfak çok kullanışlı, alan çok güzel. Mutfak dolapları bayağı yeterli. Onu demek istiyorum. Üst kata çıkmadan önce tabi bu malzemeler kalkacak. Son rutuşlar yapılacak. Alt katta çoğu villada banyo bulunmuyor. Bunda bakın merdiven altında değil, normal bir banyo ve lavabo mevcut. Çoğu villanın merdiven altında küçük bir lavabo, WC bulunuyor ama alt katta bir banyonun da geniş ferah olması isabet olmuş. Şimdi salondan bir bahçemize bakalım. Bahçe alanımız, arsamız 200 metrekare söylemiştik. Didim Mavişehir'de geniş çift araç sığacak şekilde bir araç otoparkımız. Villamızın duvarları sıradan normal bir dökme beton değil, taş duvar, bunlar da önemli. Fazla sıkmadan, sizi uzatmadan yukarı çıkacağım. Dediğim gibi elektrikli gizli panjur, sinekliklerimiz vesairemiz. 4+1, 3 adet banyo, 4 adet WC'si var. Çift terası var. Yukarı çıkalım. Merdiven genişliklerimiz gayet güzel. Merdivenden de alt kata bir bakalım. Mutfak kısmımız ayrı bir köşede oluşu. O da güzel. Salonu, oturum alanını öldürmemiş diyelim, boğmamış diyelim. Üst katta 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyomuz var. Şimdi üst kata çıktık. 3 tane odamız, bir ortak kullanım banyomuz var. Ortak kullanım banyomuza bir göz atalım. Bu villamız Didim Mavişehir'de, denize yürüme mesafesinde 2 milyon 900 bin müteahhit firma pazarlığı var diyor liste fiyatı.
Şimdi ortak kullanım banyoyu gördük. 1, 2 ve 3 oda üst katta demiştik. Yani giriş katın üst katı. Bura çocuk odamız. Odalarımız çok mini minnacık değil, kullanışlı. Yatağımız, dolabımız gerçekten olmaz dediğimiz bir büyüklük değil. Diğer odamıza da bakıyoruz. Bu odamızdan balkona çıkışımız var. Diğer odadan da bu balkona çıkışımız var demiştim. Şimdi bu balkondan bir bahçemize bakalım. Dediğim gibi verandada orada 8-10 kişi bile oturup masada yemeğini yiyebilir. Önünde bir toprak alanı ve iki araç yan yana veya peş peşe sığabilecek bir otoparkı. Ön cephe oluşu. L şeklinde de bir geniş toprağımız var. Şimdi girelim içeri. Balkondan da içeriye girdik. Didim Mavişehir'de 2 adet yan yana demiştik. Arsalarımız 200-200 metre. Şöyle ki yani 400 metre arsa içinde 2 tane bitişik nizam, girişleri ayrı, bahçeleri ayrı, müstakil. Ön cephe, çift teras, 3 banyo, 4 tuvalet dedik. Şimdi en üst katta 4. odamız ve bir banyomuz daha var. 2 tane de terasımız var demiştik. Bakalım. En üst kata çıktık. Villamız triplex, 2,5 kat. En üst kata çıktığımız yeri gösterdikten sonra tabii şöyle de bir görüntü alalım. En üst kattaki ortak kullanım banyoyu da sizle paylaşayım. Her banyoda havalandırma penceresi mevcut. Kullanılan malzemelerin cinsini, ismini vesairesini tek tek hani anlatmaktan ziyade kamerada görüyorsunuz. Kullanılan malzeme, işçilik ne olursa olsun, iyi de olsa kendini gösteriyor, kötü de olsa kendini gösteriyor.
Ne demişler? Duyduğuma mı inanayım, gördüğüme mi inanayım? Biz ne dersek diyelim. Siz değerli misafirlerimiz gördüğünüzü geçerli kılacağınız için çok fazla laf kalabalığına gerek yok diye düşünüyorum. Banyomuzdan çıkıyoruz. En üst kattayız dedik. Bu terasımız deniz manzaralı. Oraya çıkmadan önce bu odamızdan da yol cephesi, bahçe yani araç otoparkı olan kısma bakan, üzeri de pergole ile kapatılmış terası olan ve terasa çıkan odadayız. Kapıyı açalım, bir terasa çıkalım. Kapımızı açtık. Sinekliğimizi de açalım. Değerli misafirlerim, şimdi sineklik diye geçmeyelim, panjur diye geçmeyelim, pergole diye geçmeyelim. Neden? İnanın sinekliği, panjuru, pergolesi bunlar bazı villalarda yok. Sonradan yaptırmak istediğimiz zaman o kadar yüksek ki maliyetler. Şahsım adıma söylüyorum, benim oturduğum eve sineklik yanılmıyorsam 11 adet gidiyordu. Fiyatların yüksek oluşundan ötürü ben bile erteledim yani. Malzemelere güç yetmiyor, fiyatlar yerinde de durmuyor. Terasımız müteahhit firma pergole ile kapatmış. Bu pergolenin metrekaresi şu an yanılmıyorsam neyse ben fiyat söylemeyeyim, yanıltmış olabilirim, dayanaktan yoksun bir cümle kullanmış olabilirim. Gerek görmüyorum, lüzum da yok. Bu birinci terasımız, ön cephe demiştik. Şimdi diğer deniz manzaralı terasımıza gideceğiz. Bu odamızı tekrar şöyle ben açıdan göstereyim. Diğer terasımıza çıkalım. Bu da diğer terasımız. Ön teras kadar büyük olmasa da yine olması avantaj. Hiç olmamaktan tabii ki iyi. Evet.
Evet değerli misafirlerim, bugün de sizlere Didim Mavişehir'de 200 metre arsa içinde bitişik nizam iki tane villamızın tanıtımını yapmaya çalıştım. Bu villamız 4+1 panjurlu, araç otoparklı, sineklikli, deniz manzaralı, çift teraslı, ön cephe, fiyat 2 milyon 900 bin. Fiyatlar yerinde durmuyor. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. Fiyatlar 10 günde, 15 günde değişiyor. Bundan bir ay önceki yayınlamış olduğumuz videolarımızda 3 lira olan 3,5 olmuş, 3,5 olan 4 olmuş, 4 olan 4,25 olmuş gibi gibi fiyatlar. Çünkü maliyetler yerinde durmuyor. Bundan hepimiz müzdaribiz ve genel olarak kendimizi enflasyondan koruma adına genel olarak insanlar gayrimenkulü seçer oldular. Bunu net görüyoruz. Çünkü TL'miz maalesef bu enflasyonda biraz hırpalandı. Almanın tam zamanı diyorum. Almadığıma değil bakmadığıma yanarım. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.